Herkese merhaba. Bugün bisikletimi tanıtıyorum. Kadro Octane One'ın Prone modeli. yirmi dokuz jant, hardtail kadro. Boost göbek ölçülerine sahip yeni nesil bir kadro. Eski göbek ölçülerinden bulunmuyor tabi artık eskisi kadar. Onun dışında kullandığım maşa RockShox Recon. yüz otuz milimetrelik modelde yüz ona düşürdüm. Çünkü kullandığım şekil itibariyle bayağı bir dik kalıyordu bisiklete. Çünkü o kadar agresif bir sürüşüm de yok. O kadar travel mesafesi de fazlaydı. Şu an daha rahat geliyor. Havalı maşa. Rebound ayarları da var. Jantlarım yeni geçtim. Mavic Crossmax X-Large. Daha geniş çemberler var. İçi otuz milimetre, dışı otuz beş milimetre. Asimetrik jant şeklinde. Lastiği neredeyse bir iki üç milimetre genişletiyor. iki yirmi beş Vittoria Mescal kullanıyorum. Bir iki otuzluk diğer modeline yakınlaştırdı. Yani genişletiyor bayağı jantları. Yol tutuşu olarak çok güzel bir jant. Kullandığım gidon Ritchey Beacon X-Large elli iki santim. Yanlarıyla birlikte açılma mesafesi otuz beş derece. Altı ile birlikte de bir altmış iki santim olması lazımdı. Yani bir M T B, küçük bir M T B gidonuna denk geliyor artık. Tutuşlar çok rahat. Normal köpük mantar gidon bandı kullanıyorum ama tabi gidon bantları yetmediği için Ritchey'in böyle drop barlar için ürettiği direkt elcikler var. Belli bir yere kadar takıyorsunuz. Sonra katlayıp sargıyı sarıp devam ediyorsunuz. Yani çoğu gidon bandı bu sayede yetmiş oluyor aslında. Burası da darbelere karşı çok daha dayanıklı, sert bir yüzeyi var. Genel olarak hasar görmüyor yani. İstediğiniz gibi bir yere dayayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Kullandığım vites sistemi G R X on bir vites. İlk çıkan modeli uzun bacak. Normalde G R X'ler on bir kırk ikiye kadar destekledi yazıyor ama kırk altıyı da gayet sorunsuz bir şekilde kullanabiliyor. Yani kırk, yani uzun bacak aldığınız zaman kırk altıya kadar rahat takarsınız. Hiç sıkıntı yaratmıyor. Kullandığım ayna kol S L X'in M yedi bin serisi on bir vites. otuz iki yaprak. Vites kollarım R yedi bin yüz beş tam başlangıç serisi zaten. Hidrolik de değil. Zaten mekanik kullanıyorum. Mekaniğin ne gibi bir faydası var? Fiyat olarak maliyet düşük, e, risksiz ama hiçbir zaman hidroliğin verdiği o hissiyatı veremiyor. Çünkü tutmuyor genel olarak. Bir de rotorlar yüz altmış. yüz altmış olunca da fren performansı olarak düşük bir duruma geliyoruz. Sele'ye gelirsek, Selle İtalya Model X var şu an elimde. Sele yapı itibariyle çok hoş. Rahatlık bakımından da hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Ama kullanılan yüzey hiç taytlara ne yapılacağı düşünülmemiş galiba. Yani bunun taytlarınızın dikişlerini eritmesi bir haftasını alır. Yani bayağı bir masraf çıkartabilecek bir sele. Gidon boğazı elli milimetre. Çok fazla uzun tutamıyorum. Çünkü zaten normal M T B tutma alanına göre ileride tutuyoruz. Çok da eğilmek istemediğimden kaynaklı Pro'nun Koryak modeli var. Gayet güzel, şık bir tasarımı var. Sevdiğim bir gidon boğazı. Saat olarak da I G P Sport kullanıyorum. Gayet fiyat, bütçe olarak güzel. Tutucu olarak da Wiggle kapanmadan önce bir Prime'ın alüminyum böyle bir bağlantısını almıştım. Onun altına da herhangi bir, bir fener ya da aksiyon kamera takabileceğiniz bu alanı aldım. Daha kamera takmadım ama ışık güzel takılıyor. Tabii akşam da tur yaptığımız zaman daha net ortaya çıkacak. Bisikletim on iki on üç kilo civarı. Yani en son ölçtüğümde on üç kilo gibiydi. Tabii biraz daha hafiflettik ama yani genel olarak bir M T B'ye göre hafif. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoların devamında görüşmek üzere.